Doktor Mehmet Fethi Ceylan ben. Ortopedi Travma ve Travmatoloji Kliniğinde öğretim üyesiyim. İşte acil servise ön kol ya da üst ekstremitenin herhangi bir yerinde herhangi bir etiyolojiyle laserasyonu ve herhangi bir travması olan bir hastada el muayenesine konuşacağız. Demonstre etmeye çalıştık. Bir, bir simüle hasta üzerinde ön kol volerde yaklaşık üç santim ebatında bir kesimiz olsun. Böyle bir hastayı değerlendirirken ilk etapta dolaşımını değerlendirmek gerekiyor. Kesi dışında herhangi bir sorun olup olmadığını inspeksiyonla görmemiz gerekiyor. Akabinde dolaşımı değerlendirmek için bildiğimiz gibi ulnar ve radyal nabızları görmemiz lazım. Radyal tarafta flexor carpi radialis ile palmaris longus arasında devam eden radyal arteri nabzını almamız gerekiyor. Bu şekilde palmaris longus ve flexor carpi radialis'in arasından ikinci ve üçüncü parmağımı koyarak nabzı alıyorum. Tabi bu nabzı alırken ulnar arteri de kapatmak gerekiyor. Bunun anatomik olarak palmar bölgedeki palmar arklardan kaynaklandığını ve e, eğer kapatmaz isek ulnar taraftan, sağlam taraftan gelen nabzı radyal arter kesik olsa bile alınabileceğini bilmek gerekiyor. Mutlaka muayene etmek istediğimiz arteri nabzını alırken karşı taraftaki arteri de kapatarak muayene etmemiz gerekiyor. Evet, radyal arterin nabzını alabiliyorum. Şimdi ulnar arteri değerlendirmek istediğim zaman ulnar arterin nabzını e, ulnar tarafta palpe ederken yine radyal tarafı kapatıyorum. Evet, ulnar taraftaki nabzı da alabiliyorum. Alt ekstremiteden farklı olarak mutlaka üst ekstremite nabızları alırken karşı arteri kapatarak muayene etmek gerekiyor. Arter muayenemizden sonra şimdi tendon muayenesini yapalım. E, iki tendonumuz var. Yüzeyel ve derin tendon olmak üzere fleksör F D S olarak kısalttığımız flexor digitorum superficialis ve F D P olarak kısalttığımız flexor digitorum profundus tendonlarımız var. Şimdi yüzeyel tendon muayenesini yaparken mutlaka diğer parmakları tutmamız gerekiyor. Yani beşinci parmağın yüzeyel tendonu sağlam mı değil mi diye bakarken hastaya talimat vereceğimiz zaman diğer parmakları tutarak beşinci parmağının katlamasını istiyoruz. Evet, beşinci parmağımızı katlayalım. Katlayabiliyorsa beşinci parmak yüzeyel tendonu sağlam demektir. Evet, dördüncü parmağımız. Evet, üçüncü parmağımız. İkinci parmağımız. Evet, yüzeyel tendon muayenemizi normal olarak değerlendirdik. Şimdi derin tendon muayenemizi yapalım. Bunu yaparken tabi orta falankstan tutmamız gerekiyor. Orta falankstan sabitledikten sonra yalnızca distal interfalangeal eklemi serbest bırakacak şekilde stabilize ettikten sonra hastadan katlamasını istiyoruz. Evet, katlayalım parmak ucumuzu. Katlayabiliyor. Evet, üçüncü parmağımızı yapalım.
Dördüncü parmağımız. Evet, beşinci parmağımız. Evet, derin tendon muayenemizi de bu şekilde tamamladık. Bundan sonra sinir muayenemize geçiyoruz. Bilindiği gibi brachial plexus'tan gelen sinirlerden üç tanesi ele kadar e, innervasyon yapıyor. Bunlardan radyal sinir e, dirsek hizasında supinatör kasda sonlanıyor, motor dalını veriyor. Duyu dalı ele kadar geliyor. Ulnar ve median sinirlerin ise elde intrinsik kasları innerve ederek ele kadar motor dal veriyor. E, sinir muayenesinin standartlarından hastanın iki elini beraberce değerlendirmemiz gerekiyor. Sağlam tarafla da kıyaslamak gerekiyor. Hasta gözü kapalı bir şekilde muayene etmek gerekiyor. Evet, gözümüzü, gözümüzü kapatalım. Şimdi otonom alanlarımız var. İkinci parmağın pul, pulpası median sinir otonom alanı. Beşinci parmağın pulpası ulnar sinir otonom alanı. Ve yine el dorsalinde birinci web aralığındaki bir ile ikinci metakarp arasındaki boşlukta radyal sinirin otonom alanı. Bunları değerlendirirken her iki tarafa parmağımızla ya da bir cisimle eşit şekilde temasta bulunuyoruz. Hastaya soruyoruz, hissetmemizde bir farklılık var mı diye. E, hasta bize cevap veriyor. Şuuru kapalı bir hasta tabii sinir muayenesi yapamayız. E, hasta bize cevap veriyor. Eğer normal hissettiğini, eşit hissettiğini söylüyorsa normal anestezi diyoruz. E, az olarak söylüyorsa hipoestezi, hiç hissetmiyorsa anestezi olarak e, değerlendiriyoruz. Hastanın hiç hisset, hissetmediğini bir kalem ucuyla bastırarak, ağrı oluşturarak da anlayabiliriz. Hissetmediğini söyleyen bir hastada iyice bastırdığımızda hasta gerçekten ağrı hissetmiyorsa bunun anestezik olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bir karıncalanma tarzında patolojik bir histen bahsediyorsa bunu da parestezi olarak dokümante ediyoruz. Duysal muayenesinde radyal sinir için. E, ulnar sinir için yine beşinci parmak pulpasını karşılıklı bir şekilde e, parmakları açarak daha rahat muayene ederiz. Beşinci parmak e, pulpasına dokunuyoruz karşılıklı bir şekilde ve hissetmesinde farklılık var mı yok mu bunu soruyoruz hastaya. Bir önce konuştuğumuz gibi histeki farklılığa göre de dokümante ediyoruz. Median sinir muayenesini yine ikinci parmak pulpasını karşılıklı bir şekilde temas ederek değerlendiriyoruz. Hastaya soruyoruz hissetmesinde farklılık var mı yok mu diye. Hasta bize cevap veriyor. Akabinde motor muayeneye geçiyoruz. E, travmatize olan el için motor muayeneyi tek tarafta yapabiliriz. Parmağın intrinsik, e, özellikle dört ve beş arasındaki parmakların abduksiyon adduksiyonunu e, ulnar sinir yaptırdığı için ve hastamızı, hastamızda eğer abduksiyon adduksiyonla ilgili bir kısıtlılık varsa ulnar sinir motor dalında sorun var diye pratik olarak muayene edebiliriz. Hastamızdan parmak arasını açmasını istiyoruz. Parmak arasını açabiliyor ve tekrar kapatmasını istiyoruz. Kapatabiliyor. Bu hareketi yapabiliyorsa ulnar sinir motor dalını sağlam olarak dokümante ediyoruz. Median sinir için ise yapacağımız şey e, opozisyon dediğimiz baş, baş parmağın serçe parmağın altına kadar, beşinci metakarpofalangeal ekleme kadar gidebilmesi. Opozisyon hareketini yapabilen bir hastada tenar kasları, opozisyon yaptıran kasları median sinirini innerve ettiği için median siniri sağlam olarak değerlendiriyoruz. Bu hastamızda da baş parmak opozisyonu yapabiliyor.
Beşinci parmağın altına kadar getirebiliyor. Median sinirimiz intakt. Radyal sinirimizi değerlendirirken radyal sinir metakarpofalangeal eklemden başlayarak proksimaldeki ekstansör kasları innerve eder. Dolayısıyla baş parmağı tam ekstansiyona getirebilen, yukarı kaldırabilen bir hastada ve el bileğini yukarı kaldırabilen bir hastada radyal siniri sağlam olarak değerlendiririz. Yine hastaya söylüyoruz, el bileğini yukarı kaldırmasını söylüyoruz ve hasta el bileğini yukarı kaldırabiliyorsa radyal siniri sağlam olarak değerlendiriyoruz ki bizim yaralanmamız zaten ön kol ortasında olduğu için radyal sinirde herhangi bir motor kayıp beklemiyoruz. Ön kol ortasındaki bir yaralanmada motor kaybı olarak ulnar ve median sinirde kayıp bekleriz. Fakat radyal sinirde kayıp beklemeyiz çünkü radyal sinir motor innervasyonu daha proksimalde dirsek hizasında olmaktadır. E, acil servise gelen ön kol ve el yaralanmalı bir hastada temelde bakacağımız üç e, dokumuz var. Bunlardan e, arter muayenesini, tendon ve sinir muayenelerini bahsettik. E, mutlaka bunların ayrıntılı yapılması lazım. Kesi hattı daha ufak bile olsa e, yarım santimlik, bir santimlik kesilerde bile bazen biz e, cerrahide ameliyat esnasında değerlendirdiğimizde alt tarafta birçok dokunun yaralandığını görüyoruz. Onun için e, küçümsememek gerekiyor, önemsiz dememek gerekiyor. Her türlü cam, e, bıçak kesisi ya da ev aletleri yaralanmalarda üst ekstremite ile ilgili bir yaralanma geldiği zaman bize mutlaka bu üç temel e, dokunun değerlendirmesi e, zorunluluk teşkil ediyor. Aksi takdirde gözden kaçan bir sinir muayenesi, tendon muayenesi geç dönemde sekelle iyileşebiliyor ve kesin çözüm ortaya konamayabiliyor.